Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kanala Ağda cezalı soru cevap videosu çekeceğiz. İsmail Şanlı ve kardeşimle beraber, şimdi de kamerayı tutan arkadaşla beraber üçü yarışacak. Ben şu görmüş olduğunuz sandalyede oturacağım. Hem ağdaları hazırlayacağım hem de arkadaşlara soruları soracağım. Şimdi videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk soruyu soracağım. İlk soruyu sorduktan sonra da ağda cezamıza geçeceğiz. İso'nun sakallarına, Kerem'in ensesine yapacağız bu ağdayı.
Benim zaten bacağımda kola yapacağınız mecbur.
La ben ensem yapmam. Ense yapacağım.
Yok
Bacakta yok çünkü kolda
O işi
abi.
yapacağınız.
çekecekse ben sakallarımdan falan.
Canfer'in de koluna yapacağız.
Enseyi mi keseceğim mal gibi?
İso'nun o sakallarını alacağım birazdan.
Yok abi ben kolu yaparım ya.
Kişi ağda cezasını çekecek. Yapacak bir şey yok. Soru geliyor. Dünyanın en hızlı arabası olarak bilinen Almanya'daki Ehra Lessen Bugatti Chiron arabası en fazla kaç hız yaparak bu rekoru kırmıştır?
Aha. Bugatti.
453. 370.
390.
Sen kaç demiştin?
453 usta.
453, 390,
390.
360 demiş.
360. Doğru cevap 490 olacaktı.
Cafer, Cafer, Cafer ya.
Ve bu durumda en azı Canfer söylediği için <laughs> ilk cezaya Canfer'le başlıyoruz arkadaşlar.
Kardeşim bir kere bir araba 490 hız yapamaz.
Yapmış. Bu hatta dünya onay da var.
Yapmayacağım ona göre. Aç aç.
Yapamaz oğlum.
Bir dakika.
Aa, kanıtı da burada.
İzninizle bir saniye.
Yusuf.
Pardon, geri çekilir misin kardeşim?
Kanıtı da burada. Kanıtı burada 490.
Bana ver usta, sen açma onu. Sen bana ver şimdi.
Ama tamam. İso sen yap, Kerem çeksin kanka.
Yusuf bekle biraz ısınsın. Yusuf bekle biraz ısınsın.
Ben çekeyim, ben çekeyim.
Tamam oğlum öyle olmaz.
Ben çekeyim, ben çekeyim.
Oğlum İso yıllardır bu anı bekliyormuş gibi lan.
Hakikaten.
Arkadaşlar bunun intikamını alacağım. Emin olabilirsiniz. İsmail'den de illaki intikamı alınacaktır yani. Araba Audi geçsin. Audi.
Vurdu, vurdu.
Var var.
Var var.
Çaktırma da öyle bir sen de ya.
Of.
Abi sen bir tanesini ben. Aynen bir tanesini ben çekeceğim.
Yusuf. Yusuf habını sen çek. Yusuf habını sen çek.
<laughs>
Yusuf. Yusuf. Usta. Yusuf.
Bunu çekiyor musun?
Yusuf. Yusuf. Yusuf.
Oğlum benim içim acıdı.
İzleyecek arkadaşlar için.
Of.
Oha!
Oğlum.
Çek çek çek, bırak tertemizim. Bebek babası gibi.
Cafer gel. Kerem adam gibi Kerem yavaş.
Oğlum harbi bebek kokusu gibi oldu lan.
Çek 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 çek.
Dur dur çekiyor musun o?
Oğlum Olaya baksana.
Oğlum kanadı.
Oğlum harbi kan geldi lan, o ne?
Yok yok, kan değil oğlum, yapışma şeyin yapışma.
O şeyin yapışkanı şeyi.
Bırak.
Evet şimdi ikinci soruya geldi sıra. Canfer ilk cezasını çekti. Ağda cezasını.
İntikam alınacak arkadaşlar.
Şimdi ikinci sorunuz geliyor. Herkes hazır mı? Dünyanın en ağır hayvanı olarak bilinen mavi balina
Sus oğlum bir dur be.
Kaç tonluk bir ağırlığa sahiptir?
Mavi balina.
Evet, dünyanın en ağır hayvanı olarak bilinen hayvan ben fil diye düşünmüştüm.
20 ton.
Balina çıkmış. 20 ton dedi İsmail.
6 ton.
6 ton dedi Kerem. Sıra Canfer'de.
15 ton.
15 ton da Canfer söyledi.
Bana
6 ton.
Evet, bu durumda cevap 140 tondu.
Ne?
100.
Ben
Kerem ensesine yiyor.
Koluma koluma. Koluma koluma.
Oluyor.
Yok yok, ense.
Neyse.
Ense dedik.
Saçımı uzat.
Ense dedik Kerem. Ense kardeşim.
Kolum.
Ense Kerem.
Az az az.
Kerem ense ense ense.
Sırtıma sırtıma sırtıma.
Oğlum küçük olandan, küçük olandan.
Oğlum ben ayarlayacağım.
Ama sus.
Beyler beyler. Beyler.
Abi ben ayarlayacağım.
Bana
Söz veriyorum sana.
Ya İso tutun abi.
Vallahi vallahi. Ama ablam nereye yapacağım? Burası anladın mı?
Tamam mı?
Tamam adam gibi ama adam gibi.
Vallahi tamam oğlum tamam.
Tamam. Çıkartın tişörtü.
Baba şundan seni tutmanı istiyorum rica ederim.
Ver babam benim.
Saça yapma, saça yapma.
<laughs> Kardeşim tamam dedik de.
Saça yapma.
Oğlum ensen de çok kötüymüş Şakir'im.
Aa! Bak bak boğazıma yapıştı o. Ama boğazıma yapıştı o ya. Yavaş.
Korkma.
Yusuf adam gibi.
Kanka çekme çekme, bunu da yapıştır.
Çekme çekme, iyice ısıt onu, iyice ısıt onu.
Tamam işte sıkıntı.
Az az daha şey yap. Sırta yapıştır.
Ha, onu da öyle. Ha ha.
Aynen sırta yapıştır. Aynen aynen.
Sırtı yapıştır da ne kıl var senin sırtında biliyor musun? Salak seni.
Var mı?
<laughs> Görürsün birazdan.
Harbi misin? Çekici söyle.
Oğlum şu çok acıyacak lan.
Harbi oğlum bak yukarıdaki mi hangisi?
Bunu yapalım başka bir yere gidelim.
Haydi haydi.
Hangisi?
Mahalleli rahatsız oldu.
Tamam hadi.
Birazdan buradan çıkacak.
Ya hiç sabrı olmayacak ya.
Çek çıkar.
Oh!
Baba şuranın tadından ben yiyebilir miyim lütfen?
Kanka bekle. Uf. Oğlum. Az kalk, az kalk.
Yaptım bana
Kerem.
Aa!
Kerem ensende kıl kalmadı.
Tamam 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 tamam. Aa! Aa! Beyler çok kötü.
Evet, şimdi üçüncü soruyla beraber devam ediyoruz. Dünyada en uzun yaşayan canlı olan Grönland balinaları kaç sene yaşarlar?
Buranın barınaları.
Evet. Grönland köpek balıkları diye de geçiyor. En fazla bunlar yaşıyormuş.
O zaman bunlar kaplumbağalarda falan da uzun yaşıyor onlar.
Ama bunlar daha uzun yaşıyormuş.
Baba.
550 sene.
550 sene.
552 lan.
552.
400.
400 sene. Canfer
Düşünüyor. Beyni olan düşünüyor.
Ne sene yani sen.
450 sene. Tamam.
Sen kaç dedin? 400.
450, 400 sen.
552.
552 de sen dedin. Bu durumda Hüso çok uçtun be kanka.
Kaç abi?
Hadi lan uçmamışım.
200 yıl yaşıyorlarmış.
Ya ben bildim.
Bu durumda İsmail cezayı çekecek şimdi.
Oğlum köpek, onun küçüğünü ısıtın bari. Bu çakalları alacaksın sadece.
Of. Yok yok, büyük büyük.
Sakal sakal da olacağız. Sakal da.
Büyük büyük büyük.
Bacak. Bir tane de bacağı, bir tane de bacağı.
Yürü git bacağını vurma.
Oğlum iki tane hakları yok mu? İstedikleri yerleri yaparlar kardeşim. Sen bir sus bakalım.
Tamam sen bacak, ben sakal.
Tamam ben bacak. <laughs> Oğlum bak konuşma bak.
Yusuf gülme, koluma hiç acımadın kardeşim bak. <laughs>
<laughs> Benim elim.
<laughs> İso gün gelir devran döner.
Ben bacağını
Sakal olmaz.
Yok yok, sakala sakala. Sakalı net almamız lazım.
Sakal adam olur.
Sakal tamam. Okey. Biri sakala diğeri bacağı olursa çok
Küçük olacak.
Yok yok. Büyü yapıştıracağız Kerem, acıma şuna ya.
Ben acımıyorum.
Yusuf kardeşim şu kafanı şöyle bir ödersene.
Ben bacağı yapıştırayım. Ben bacağı yapıştırayım.
Dur dur dur.
Dur şöyle bunu yapsana ben sana.
O an çekmem lazım.
Abi çok kötü ya.
Of.
Ay ay.
Oğlum bu çok acır lan.
Bu var ya, yüzü var ya.
Tamam İso elleme İso.
İso elleme İso.
Yüzü var ya, felç olacak baba.
Oğlum bu çok acır lan.
Isıt onu, ısıt onu, ısıt. Isıt.
Kardeşim sen bacağını yapıştır o sırada.
Oğlum bana.
Ben kendi kendime yapıyorum.
Bacağını ısıt oğlum.
<laughs> Görüyorsun değil mi?
Sen çek onu sonra ben bacağı. Dur.
İso şey yapıştır baba bacağını.
O da nedir kardeşim ya?
Bacak çok kötü acıyor.
Kardeşim orman mısın ya?
Tamam. İşte onu da ısıt kardeşim.
Oğlum bırakın beni. <laughs> Tamam. Oğlum şöyle şöyle yapacaksın.
İso hazır mısın?
Ama 3.
Önce bacağı çek istiyorsan.
Yok yok, önce oraya çek.
Oğlum yok yok bacağı çek. İlk bacağı çek.
Önce bacağımı çek.
Bir bağırayım ama.
Bacağı çek bacağı. Bacağı çek. İso çok bağırma ha oğlum.
Bağırma.
Herkes kalkar ayağa bak, çok bağırma.
Kalktı zaten değil.
Kerem çekeceği zaman söyle.
Hazır mısın?
Evet.
Gel.
Of. Oğlum abi ne? Oğlum kurt adam mısın sen?
Çok belli olmuyor ama arkadaşlar.
Oğlum beyazladı orası. Dur şöyle çekersen belli olur.
Aynen belli olur şu an.
Oğlum bembeyaz oldum lan.
İso kardeşim şu kafanı şöyle bir.
Abi çok kötü.
Oğlum bu çok kötü ya.
Dur boynumu tutayım amına koydum.
Oğlum boyun felci geçirecek.
Yavaş. Bir yana çek, bir yana çek. Allah.
Sana.
<laughs>
İso vurmazsın da bana.
3. Dur araba doğru gidiyor.
Vurma bana ha.
3. 2. 1.
Of. Oğlum bu ne?
Bakayım, bakayım, bakayım. Bakın sakal, bakın sakal mı?
Evet şimdi dördüncü soruyla devam ediyoruz.
Oğlum yapış yapış oldum ya.
Aynen.
Oğlum senin suratın yapış yapış oldu. Senin ensen. Dik duramayın.
Evet.
Oğlum senin şu kolun hiçbir şey olmadı. Senin var amına koyayım.
Problem yok arkadaşlar, devam.
Bundan sonra ada sarı sayısını 4'e çıkaralım.
Oha.
Oha kardeşim ya.
Çok ciddiyim.
Ebesinin şeysi.
Kanka sana gelirse ne yapacaksın?
Tamam yapacak bir şey yok, çekeceğiz.
Yok abi yok, 4 la benim nereye 4 tane yapacağız?
Yok yok arkadaşlar 2-3 şimdi.
2 2 2 2.
Adamımızı hep kullanmayalım.
Hadi hadi.
Tamam soru geliyor.
Sor sor.
Fakir mi?
Dünyanın en uzun adamı olarak bilinen adam kaç kilograma sahiptir?
Oy.
Oğlum bunu ne zor zor bunu bilmiyorum.
O zor. Çok zor ya.
Yapacak hiçbir şey yok. Tek tek tahminleri alalım. Sallayın abi. Ama bak bu dünyanın en ağır insan olmayabilir.
Lan havalarım yalayasım geliyor amına koyayım.
Bu adam dünyanın en uzun adamı kaç kilograma sahiptir? Bunu soruyoruz.
Baba ben tamam bekliyorum.
Kerem senden alayım kanka tek tek.
Bitti mi?
Yok.
Baba ben söyleyeyim mi?
Baba.
Söyle.
175.
175 dedi.
Hayır alakası yok bu arada.
Buna koyayım. Bir eli var senin kadar zaten. Gerizekalı sen.
Ben 100, 115 diyorum ben.
115 kilo.
115 benim zaten gerizekalı ya. 150 kilo.
150 kilo. Sen ne demiştin?
175.
Sen?
115.
Sen ne demiştin? Evet, şimdi cevabı veriyorum.
Cevap.
Öldüğünde adamı tartmışlar ve tam adam 220 kilo gelmiş.
Cafer abi.
Zaten adam Alton devi olarak
Kerem oğlum ne Cafer abisi?
Kerem.
Kerem. Ya.
ağırlığına sahipti.
Oğlum benim sırtımı yapacaksın, başka bir yerim yok.
Kardeşim Kerem'in kaşlarını yapalım mı?
Hayır hayır.
Salak salak konuşma oğlum.
Kanka kaş.
Sırtım sırtım.
Oğlum şunu ensesine güzel yapın bak.
Abi.
Oğlum ama o video çekiyorsun. Ben ensesini gösteriyorum.
Ya.
Tamam.
Oğlum sen İso'nun bacağını yaparken iyiydi kardeşim. Biz sana bir şey demedik.
Güzel yapıştır Aysu. Ya oğlum bana oğlum.
Bu ne oğlum, fare zehri gibi olmuşsun.
Oğlum kırmızı oldum ama. Baba.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Orası çok kötü olmuş lan.
Baba şunun bir tanesini tut.
İso düzgün yap ha.
Şunun bir tanesini tut.
Şundan bir tanesini tut.
İso düzgün yap adam gibi.
<laughs> Oğlum. Ağda ya yapıştırılmaz, siz manyak mısınız?
Yukarı yap, yukarı yap, yukarı yap. Adam gibi İso, İso, İso.
Ağda yukarıdan aşağı yapıştırılır.
İso hayır öyle değil, hayır, hayır, hayır.
Tamam.
Hayır hayır dur.
Tamam dur Kerem dur.
Vallahi konuşma ha. Ayıp ediyorum ha.
Şş, bağırma bağırma, tamam bağırma.
Ayıp ediyorum.
Tamam.
Heh tamam adam gibi.
Neyse ben buranın içine alacağım şimdi.
Bağırmayalım arkadaşlar.
Abone dedim abone.
İşte onu bana bırak, sen alttakini çek kanka.
Çekme söyle lan.
Kardeşim ne boxer yaptın ya?
Dur.
Ya tamam.
Baba 3. Dur.
İyisin iyisin. Aynen. Tamam vur bakayım.
3. Baba 3, 2, 1.
Benim uf.
Ooo benim çok kötü.
Götünde kıllar adam öyle.
<laughs>
Son sorumuz. 5. soru son soru.
Şimdi 5. soruya geçip hemen geliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada yere attığımız adalarda teker teker toplayacağız video sonunda.
Çevreye zarar vermiyoruz.
Çevreye zarar vermiyoruz.
Çevreye zarar vermiyoruz evet kesinlikle. Bunları toplayacağız. Şimdi 5. ve son soru geliyor.
Oğlum ya buralar ağlayasım geliyor.
Dünyanın
Yapış yapış oldum ya. Asıl ben yapış yapış oldum.
en...
Ben koluna babası araya.
<laughs>
Ağır kapıda bir kere oldu.
Oğlum kapıdan da acımadı bak.
Oğlum abi rahat rahat geçirdi vallahi.
Kapıdan acımadı o kadar.
Neyse soru geliyor.
Kapıdan o kadar birisi şimdi var ya.
Tamam hadi. Hadi eve gitmemiz lazım hadi.
Dünyanın en yaşlı kadını olarak bilinen Kane Tanaka, Japonyalı bu kadın. Kaç yıl yaşamıştır?
Oo.
Kaç yaşında öldü yani?
135.
137.
Susun lan. İkiniz de susun. İlk Canfer'den alacağım cevabı.
Hayır ben 135 dedim. Oğlum biz verdik zaten gerizekalı ne alacağım? Harbi ne alacağım?
Ay sizden bir daha cevap alacağım.
Zaten söyle.
Canfer bir şeyler. <laughs>
3.
Söyle.
Hadi gel de say ya.
128.
128. Sen söyle.
137. 135.
35.
128. 137. 135.
Yukarıdır aşağı değil.
Oğlum. Bir şey diyeceğim. 138 yaşında kadın hiç gördünüz mü oğlum? Siz manyak mısınız ya?
Ya yapma ya.
Kadın 119 yaşında ölmüş kardeşim ya.
Kimse yok. Biliyordum.
İso oğlum gene sana lan.
Bir soru daha var mı?
Yok kanka bitti sorular. Son ceza. Bir de bir şey kanka, videonun başında ben şöyle bir şey demiştim ama siz
Çıkar bacak bacak.
Hadi şey yapsana.
duymadınız. Videonun
Şuraları imzalı yap da şuraları komple al.
sonunda olacak kişi 3 tane kanka bu arada.
Evet evet.
Yürü git kardeşim, öyle bir şey yok.
O kanka videonun sonu ya. Kanka öyle öyle.
Küfür etme oğlum ya Allah.
Bir tane daha ısıt.
Cafer ısıt.
Bana bir tane yapacaksın, küçüklerinden bana birer tane yapacağız bunlara.
Bir tane daha ısıt.
Ben
Yok abi ya. Zaten 5 tane aldım.
Kanka sana 3 tane kanka, sana 3 tane.
Ben 5 tane aldım ya.
<laughs> Kanka bir şey söylemek istiyor musun kameraya?
İnsanın var ya. İnsanın var ya.
ne diyeceğim Oğlum ben sana bir şey diyeyim mi?
Bacağın var ya yok edeceğim.
Bir şuraya seni alalım.
İso'nun iki bacağını yapacağız.
Oğlum Mustafa
<laughs> İso yarın bütün bacaklarını alman lazım kanka. Yoksa bir tarafa alınmış bir tarafa alınmamış olacak.
Almayacağım komple ben Peki görsünler ne yapayım.
Abi ensem dön.
Usta diğer bacağını.
İnsanın ensem dön.
İşte diğer bacağını aç.
Hazır mısın?
Oğlum İso abi ne ya? Abi ne ya?
Hazır mısın? İşte.
Gidin bir tane daha ısıtın.
Aa bende bir tane daha var Arda, bir tane daha var.
Tam onu yapıştır oğlum, 3 tane olacak işte.
İstiyorsanız bir tane daha yapsın.
Hazır mısın?
Oğlum oraya koyulmaz.
Oğlum benim ne oldu? Oğlum benim. Kanka uşakları harbiden ağda yapmadın da kanka. Yapmadın da kanka, şaka yapıyorsun da. Ha.
Aa hazır mısın? Çekiyor musun?
Gördün mü kardeşim, yaptım mı yapmadım mı?
Çekiyor musun? Allah çekiyor. Gel ben.
Çek kardeşim.
Baba bak şimdi ne yapalım biliyor musun?
<laughs> İsa buraya gel kanka.
Oğlum yaptırmam kardeşim ya.
Kardeşim hadi ya.
Oğlum kenara yapıştırdım.
Oğlum tamam bir şey olmaz hadi ya.
Gel gel çekiyorum gel. Hazır mısın?
İsa kaçma kanka, delikanlı gibi hadi.
2, 1.
3.
Yaka çekim aldım kanka.
Acıyor.
Hazır mısın?
Uf. Oğlum bu ne?
Peki diğeri geliyor. 3, 2, 1, vur.
İso kardeşim bak sana ama şunu söyleyeyim.
Kurt adam amına koyayım.
Millet bunu para verip de yapıyor kardeşim. Biz bunu sana bedava yapıyoruz ha.
Bedava.
Sana aslan kardeşlerin yapıyor.
Benim manitam ona kuaför, ben ona bedava yaptırırım.
Ben sana daha ne yapayım anlamadım ki.
Cafer iyi çık oğlum.
Oğlum öyle olmaz. O sikerler.
Asıl asıl asıl. <laughs> Hayır hayır.
Sikerler. Öyle tamam.
Kanka Yok.
Oğlum o işi geç ya. Oğlum o işi. Bak Cafer adam
Tamam.
Kardeşim bırak be.
vallahi.
Hayır bırak kardeşim, öyle çekecek ya.
Hayır usta yapma.
Ver ayağını, ver ayağını.
Götlük yapma. Azıcık bir yerim varsa götlük yapma usta.
Hadi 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 hadi.
Ver.
Usta götlük yapma.
Asıl Caner.
<laughs> Salak ya. Tamam.
Sonra sokmayın kanka. Çekti mi?
Oğlum orada öyle bir kıl var ki orada kardeşim. Alma orayı artık.
İki tane adı yapıştırdık, ikisi de almadı, ne yapalım?
Aa da alma orayı.
Oğlum bu böyle
Sonra orayı artık jiletle alırsın kanka.
<laughs>
Arkadaşlar evet burayı da görün yani topluyorum.
Şimdi videonun sonuna geldik. İsmail'in...
Ben senin gibi projektörüm ben. Hani paraları oğlum. Paraları ver.
Oğlum dur lan, telefonu düşürdüm manyak.
Ulan bana bak burada bir telefon almışım.
Oğlum
Onu da kıracaksın ya.
Önce çenesini aldık. Sonra ayaklarını aldık iyice. Bu videodan en karlı çıkan Canfer oldu.
Önce daha yakışıklı.
Nasıl oldu?
Harbi Cafer'e bir kere vurduk ya.
Ben Canfer'in taktiğini çözdüm.
Çoruhlu olduğum için
Ama en sonunda çözdüm. Şerefsiz her seferinde ortalarda söylediği için ya
Aynen aynen.
Onu senden bir yapacağız.
altta yatıyor.
İso kaldıracak İso.
Bu var ya tam
Bir şey değil. Bir dahaki videoda var ya. Bir gün sana denk gelecek. Senin var ya öyle bir amına koyacağım.
elinden gelen arkana koyma birader.
Göreceğiz.
Ve gene bu videodan en zararlı çıkan şu an kameraya tutan arkadaşım Kerem oldu. Şu an bile kameraya şöyle yere eğik duruyor.
Ben oldum. Ensem gitti am. Harbi harbi abi ya.
<laughs> Ensesini hissetmiyor.
Bunu nasıl koparttın ya?
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.